Selamlar herkese dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolunda gidiyordur. Bugün sizlere bu videoyu yani üçüncü çekişim, üçüncü kez kaydalışım yani. Daha önce başladım, 12 dakikalık bir video çektim. Fakat kaydetmedi. Bir defa daha çektim, yüklenmedi. <laughs> Yani bu defa yükleyeceğim. Bunu da çekeceğim. 12 dakika, 13 dakika artık ne kadar olursa. Bu da son artık yani eğer bunu izliyorsanız zaten yüklemişimdir. Başarılı olmuşumdur yani. Eğer bugün de video çekemediysem zaten bunu hiç izlemezsiniz, <laughs> görmezsiniz. Ama ben bir kere şansımı deneyeceğim. Çünkü tahminlerime güveniyorum. Sizleri de tahminsiz bırakmak istemiyorum. Öncelikle herkese hoş geldiniz diyorum. Videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden 9 Kasım Salı. Bugün Adana ve İstanbul ve Diyarbakır. Biz biliyorsunuz Doğu yarışlarını ne zamandır yani bayağı oldu. Belki bir seneden fazla YouTube'da vermiyoruz. Adana bugün için var fakat yanına İstanbul eklendi. İstanbul biliyorsunuz pazar günü yoğun sis nedeniyle bir ertelenme olmuştu İstanbul'da. O yarışlar bugün ertelendi. Dolayısıyla o yarışları ben sizlere beraber paylaşmak istedim. Hemen tahminime geçmek istiyorum çünkü fazla vakit kaybetmek istemiyorum. Sizlere fazla videoları uzun tutmak istemiyorum. Aşağıda bulunan butonlardan videomuzu beğenip ve kanalıma da abone olursanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Onu bir kere söyleyeyim en başında. Hemen aşağıda bulunan butonlardan, yani videoyu kapatmanıza bile gerek yok. Aşağıda bulunan butonlardan videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza da abone olmayı lütfen ama lütfen ihmal etmeyelim. Bunlar benim için çok önemli. Daha sonrasında hemen tahminime geçeyim isterseniz. Herkese bol şanslar diliyorum. Şöyle biraz daha aşağı doğru alacağım. Bugün İstanbul'da iki altılı ganyan programı var fakat ben bugün için ikinci altılıyı sizlere sunmak istedim. Yani ilk üç koşuyu sunmayacağım. İkinci altılıyı sunacağım. Hemen başlıyorum. İkinci altılı ganyan saat 17.00'da yani saat 5'te dördüncü koşuda startı veriliyor. İlk ayağının startı veriliyor. Handikap 15, 3 ve yukarı İngilizler 2200 sentikte koşacaklar. Yani kum pistte koşacaklar. Sizlere burada sıralamamı söyleyeceğim. İlk olarak 2 numaralı Stillman, Gökhan Gökçe dersindeki Safkan ilk şans vereceğim isim. İkinci şans vereceğim isim 3 numaralı Moda, Akın Sözü dersindeki Safkan. Üçüncü şans vereceğim isim 4 numaralı Free Children, Adem Aslan dersindeki Safkan. Son üçüncülüğünü ben çok beğendim. Bugün dördüncü şans vereceğim isim oldu. Üçüncü şans vereceğim isim oldu 4 numaralı Safkan. Dördüncü şans vereceğim isim 5 numaralı Alkandros, Mehmet Kaya dersindeki Safkan. Beşinci şans vereceğim isim 6 numaralı Anani Şavli, Görkem Özçek dersindeki Safkan. Yine bu safkanı ihmal etmeyin. Son yarışta yaptığı 5. gayet başarılı.
6. şans vereceğim isim 7 numaralı Ark Royal Berkan Çılı dersindeki safkan ki son startında çok güzel bir galibiyeti var. Seriye devam edebilir. 7. ve son şans vereceğim isim ise 8 numaralı Filandoz oldu. Metin Hamedi dersindeki safkan yine son yarışta yaptığı ikinciliği gayet başarılıydı. Artık özlediği birinciliğe bugün itibariyle kavuşabilir. Sıralamayı tekrar üzerinden geçirirsek 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 şeklinde toplam 7 safkanla geçiyoruz İstanbul'da ikinci altılı ganyanın ikinci ayağına, bir diğer ayağına geçiş yaptık. Burası da bir maiden yarış. Dişleri izleyeceğiz. 3 yaşlı atlar 1300'de çim pistte koşacaklar. Sizlere burada yine 7 safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim 1 numaralı Andrea Kızı. Metin Hamidi dersindeki safkan. Son yaşında yaptığı üçüncülüğü gayet başarılıydı. İkinci şans vereceğim isim 4 numaralı Dilanur Adem Aslan dersindeki safkan. Yine ilk startında üçüncülüğü vardı çim pistte. Çok güzel koşmuştu. Bugün için mutlaka yazılmalı 4 numaralı Dilanur. Üçüncü şans vereceğim isim 5 numaralı Dilsu oldu. Akın Süzen dersindeki safkan ilk defa piste çıkıyor. Baba tarafı Turbo. Bakalım Turbo'nun hakkını verebilecek mi? Ben Dilsu'dan çok ümitliyim, 5 numaralı safkandan. Yani yeni bir şampiyon diyebiliriz. Benim içimden bu şekilde geçiyor. Bakalım safkan neler yapacak yarış hayatı boyunca. Umarım ayakları düz basar. Bir talihsizlik yaşamadan yarış hayatına devam eder ki güzel bir turbo yavrusunu artık yıllar sonra sahalarda görürüz diye ümit ediyorum. Benim 3. şans vereceğim isim oldu. 4. şans vereceğim isim 9 numaralı Kızım Yağmur. Yine bu safkanda Atman ekürüsüne ait olan bir isim. Yarış hayatına yine bu safkanda yeni başlıyor. Tolga Yıldız dersindeki safkan Kızım Yağmur'da bakalım neler yapacak. İnşallah bu safkanda ayakları düz basar ve çok güzel bir yarış hayatı olur. Dileyelim. İnşallah yeni bir şampiyon çıkar. Artık şöyle gönül rahatlığıyla bir tek atabileceğimiz bir safkan arıyoruz. Yani mesela en son kimde yaşadık bunu? Tabii ki Can Kardeşler'de yaşadık yani. Ben ondan sonra böyle yani akşamdan yarınki programa baktığım zaman hani aa Can Kardeşler koşuyormuş, tamam hiç bakmaya gerek yok dediğimi hatırlamıyorum yani. Başka bir safkan üzerine böyle bir yorum yaptığımı hiç hatırlamıyorum. Can Kardeşler gerçekten unutulmaz bir safkandı. Son yarışlarında gerçekten muhteşemdi. Safkanlarımızdan geç ayrıldı, erken ayrıldı diyebiliriz yani. Ben onun izlerken böyle çok zevk alıyordum gerçekten yani. Garanti çünkü yani bir ayağı hani altılı gayrını beşli yapıyorsunuz yani. Bir ayağa tek atıyorsunuz ve o garanti, onu izlemeye bile gerek yoktu yani. Gerçekten Can Kardeşler'den sonra ben bir şampiyon göremedim. Yani gördük tamam ama hepsi biri işte seriye bağladı. Her tarafı birinci oldu yine. Her kursunda birinci oldu. Sonra startta kaldı. Sakatlandı. Bir tane daha vardı. O da aynı. Erken damızla ayrıldı. Yani böyle bir kaliteli bir safkan ne zamandır çıkmıyor. İnşallah Dil Su'dan ve Kızım Yağmur'dan çok ümitliyim yarın için. Ayakları düz bassın. Dolayısıyla 9 numara Kızım Yağmur'dan sonra 5. şans vereceğim isim 10 numaralı Kuymak oldu. Gökhan Gökçe dersindeki safkan. Gökhan Gökçe dersindeki 10 numaralı Kuymak uzun süredir meydanda dolanıyor. Dolayısıyla bu safkan artık meydana veda edebilir. 6. şans vereceğim isim 12 numaralı Rüyanın Kızı Ayhan Kurşun dersindeki safkan.
Son olarak da 7. ve son şans vereceğim isim ise Vedat Abiş dersindeki 13 numaralı Uçan İrgün oldu. Bu safkan 122 günlük bir aradan dönüyor. Son yarışında ölçü almıyorum. Bir önceki startında ikinciliğinde, yani ilk startında Ankara'da Vedat Abiş'le çok güzel bir ikinciliği var. Dolayısıyla o gün Vedat Abiş aprantiydi. Bugünkü Vedat Abiş jokey oldu. Yani safkan aradayken Vedat Abiş üzerindeki aprantisi jokey oldu. Onun da bir avantajını sağlayacaktır yarınki yarışta. Dolayısıyla 13 numaralı Uçan İrgün'de ihmal etmeyelim. Sıralamayı tekrar söyleyeceksem toplam 7 safkan yazdık. 1, 4, 5, 9, 10, 12, 13 şeklinde toplam 7 safkanla geçiyoruz İstanbul'da ikinci altılı ganyanın dördüncü ayağındayız. Düzeltiyorum. İkinci altılı ganyanın üçüncü ayağındayız arkadaşlar. Hemen düzelttim. Türk Böbrek Vakfı Koşusu Kupası Handikap 21 yarış izleyeceğiz. Dişler koşacak, 4 ve yukarı Araplar 1900'de çim pistte koşuyorlar. Sizlere burada toplam 4 safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim 3 numaralı Gökçebayır. Akın Sözün dersindeki safkan. Akın Sözün dersindeki 3 numaralı Gökçebayır ilk şans vereceğim isim. İkinci şans vereceğim isim 4 numaralı Dizdarım Özcan Yıldırım dersindeki safkan. Son yarışının yaptığı üçüncülüğü gayet başarılıydı. 4 numaralı Dizdarım'da ikinci şans vereceğim isim oldu. Üçüncü şans vereceğim isim 6 numaralı Subike Mehmet K dersindeki safkan. Dördüncü ve son şans vereceğim isim ise 7 numaralı Altın Suyu oldu. Metin Hamedi dersindeki 7 numaralı Altın Suyu da çok aman dikkat diyorum. Kuponumuzda mutlaka bulunduralım. Çünkü bu şekilde kısa vade yarışları olmayıp fakat kupa yarışı olan handikap koşular, yani daha doğrusu handikap koşu ama kupalı bir mücadele olacak. Yani Altın Suyu böyle tip yarışlarda çok güzel koşabilen bir safkan. Dolayısıyla 50 kilosuyla da diğer rakiplerine oranla ciddi bir avantaj elde etmiş durumda uzun mesafede. Dolayısıyla Altın Suyu mutlaka kuponumuzda bulunsun. Hatta ve hatta eğer güvenen arkadaşlar olursa bu safkanı tek bile oynayabilirler yani. Altın Suyu yarın için çok güzel koşacak. Bunu şimdiden söyleyeyim sizlere. Aramızda kalsın. <laughs> 3, 4, 6, 7 şeklinde toplam 4 safkanda geçiyoruz İstanbul'da. İkinci altılı ganyanın şimdi dördüncü ayına geçtik. Hayata Bağış Derneği Koşusu Kupası kısa vade 7, 3 yaşlı Araplar 1400'de çim pistte koşacaklar. Sizlere burada günün en sağlam ilk bankosunu vermek istiyorum. Kim o isim? Tabii ki son dönemin flash jokeyi Vedat Abiş dersindeki 5 numaralı Bay Reisoğlu. Bu safkan daha önce Vedat Abiş'le birinciliği var. Vedat Abiş buna bir kere bindi bu safkana. Ve onlara birinciliği elde etti İstanbul'da. Dolayısıyla çok da güzel koşuyorlar. Yani ben Vedat Abiş'le de çok güzel uyum sağlayacağını düşünüyorum. Bugün için bu koşuyu çok rahat bir şekilde kazanmasını bekliyorum. 5 numaralı Bay Reisoğlu günün en sağlam ilk bankosu diyorum. Ve geçiyorum İstanbul'da ikinci altılı ganyanın tabela ayağına 5. ayağına geçmiş olduk. Şartlı 4 dişleri izleyeceğiz. 3 ve yukarı İngilizler 1900 çim pistte koşacaklar. Burada sizlere toplam 6 safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim 1 numaralı Mogavo.
Halil Yolaçıcı dersindeki 1 numaralı Mogavo ilk şans vereceğim isim. İkinci şans vereceğim isim Ercan Çankaya dersindeki 3 numaralı Direct Win. Üçüncü şans vereceğim isim 4 numaralı Efsane Aşk Akın Sözün dersindeki Safkan. Dördüncü şans vereceğim isim 7 numaralı Bitlis İncisi Mehmet Kaya dersindeki Safkan. Beşinci şans vereceğim isim 8 numaralı Josephine Vedat Abiş dersindeki Safkan ki Vedat Abiş İzzet Aksu ekürüsüyle çok güzel uyum sağlıyor. Yani Safkanlarla uyum sağlıyor daha doğrusu. Dolayısıyla yarın için 8 numaralı Josephine de Vedat Abiş'le birinciliğe uzanabilir. Artık Safkan birinciliği çok özlemiş durumda. Dolayısıyla 5. şans vereceğim isim oldu. 6. ve son şans vereceğim isim ise 11 numaralı CEO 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 isimli Safkan Özcan Yıldırım dersindeki Safkan oldu. 6. ve son şans vereceğim isim. Yine bu Safkan'da son yarışını yaptığı ikinciliği gayet başarılıydı. 1, 3, 4, 7, 8 ve 11 şeklinde toplam 6 safkanla geçiyoruz İstanbul'da ikinci altılı ganyanın 9. ve son koşusuna, kapanış koşusuna geçtik arkadaşlar. Maiden'la kapanış yapacağız. Maiden dışları izleyeceğiz. 3 yaş Araplar 1300'de çim pistte koşacaklar. Sizlere burada günün en sağlam ikinci bankosunu önerip tahminimin sonuna geleceğim. Kim bu isim? Gökhan Gökçe dersindeki 8 numaralı Meltem Kız son yarışını 9. olarak tamamladı fakat incelediğiniz zaman grup mücadelede 9. kaldı arkadaşlar ve o gün için zaten Safkan'ın o grup çok pahalıya mal olur ki 121 günlük ara verdi. Vermek zorunda kaldı. Zannedersem ufak bir sakatlığı var. Ufak bir sakatlık geçirdi. O yüzden ara vermek zorunda kaldı aldığım bilgiye göre. Ama bu Safkan'ın dönüşü muhteşem olacak. Onu söylerim sizlere. Yani hiçbir eksisi kalmadı sakatlığından yana. Safkan üstüne koyarak toparlandı. Dolayısıyla 8 numaralı Meltem Kız ilk yarışında da çim pistte burun farkına geçilmişti. Sonrasında da ilgilileri ondan o güveni alınca tabii ki grup mücadeleye sokmak istediler. Fakat koşamadılar. Yani 9. koştu. Zaten birinci olması çok da beklenmiyordu. Fakat hani tabela yapmış olsaydı bugün için bu grupta onu görmezdik. Aradan dönecek, bence bu yarışı çok rahat kazanacak. 8 numaralı Meltem Kız Gökhan Gökçe dersindeki Safkan günün en sağlam bir diğer bankosu diyorum ve videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Beni buraya kadar dinleyenlere minnettarım gerçekten. Çok sağ olun, çok var olun. Hepinizi çok seviyorum. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonu basmayı ve kanalıma da hala abone değilseniz abone olmayı aşağıda bulunan butonlardan ihmal etmeyin. Bunlar benim için çok önemli. Herkese bol şanslar yarın için. Kendinize çok çok iyi bakın ve emir elinizde kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.